Bu örneğimizde ise aşağıdaki zaman diyagramı PLC programı merdiven dilinde yazınız. Not olarak PLC programında kullanılacak zamanlayıcı fonksiyon kullanarak yapılacaktır denmiş. Zaman diyagramını incelersek ilk olarak bir start girmiş. Bu start birlikte sistemimiz enerjilenmiş. Starttan önce çekmemize rağmen sistem enerjili. Yani mühürlemiş kendisini demek oluyor. Sistemle birlikte motorumuz devreye girmiş fakat T1 süre çalışmış. Yani düz zaman rölesinin kapalı kontağı motorumuzun önünde ve düz zaman rölesi aktifleştiğinde ise belli bir saniye sonra çalıştıktan sonra kapalı kontağını açarak motorun çalışmasını engelleyecek. En son ise stop butonuyla sistemimiz de devreden çıkmış. Bunu şimdi biz Codesys'te inceleyelim. Zaman diyagramını incelediğimiz gibi start verdik. Sistem enerjilenecek. Start'tan geri çeksek bile sistem çalışmaya devam edeceği için mühürledik. Ve stop'ta sistem enerjisi kesileceği için bir tane stop kullandık. Fonksiyon kullandık bir tane zamanlayıcı. Düz zaman rölemiz orada olacak. Bir tane sistem, bir tane A ve bir tane motor tanımladık. İlk olarak bir tane A değişkenimiz düz zaman rölesini aktifleştirecek. O da sistemle çalışıyor A'mız. Düz zaman rölesi aktifleştiğinde buradaki T1Q kapalı kontağı 6 saniyenin sonunda açılacaktır ve zamanlayıcımız çıkış verecektir. Yani motorumuz çalışıyorsa false olacaktır true iken. Biz bunu şimdi gözlemleyelim. Start'a basalım. Elimizi çekelim. 6 saniye boyunca motorumuz mavi yanıyor. Şu an true. Fakat 6 saniyenin sonunda motorumuz move komutuyla, yani atama komutuyla kontağını açarak kapalı kontağını motorumuz artık siyah, yani enerjisi. Sistem ise hala enerjili mavi. Bunun enerjisini de stopla kesebiliriz. Şu an gördüğünüz gibi enerjisi kesildi. Örneğimiz burada sonlanmıştır.